Bir masalın içinde. Bitmesin der gibi okurum sayfa sayfa söylediklerini her biçimde. Evet, saçların, ellerin, öptüğün yanağımda kalan izinde. Cümleler cennetin olsa yetemem ki senin binde birine. Susma, canımı yakıyorsun. Noktaları sanki mermi gibi kafama sıkıyorsun. Aslında bana geleceğine söylesene neden benden gidiyorsun? Susuz kalbe ateş olup cehennemi veriyorsun. Saniye, dakika, saat boşa gitmesin hayattan. Yeni kavuştum, bidaha düşmem sensizliğe vasattan. Toplayıp vereyim sevgi çiçeklerini bitmeyecek hasattan. Rabbim ne olur uyandırma beni, güzelimle olan masaldan. Bitmeyecek cümlelerden sayfalar. Düşünsene ortalıkta gezen yaramaz birkaç haytalar. Sonu gelmeyecek masalı yazıyoruz seninle birlikte. Prens, prenses ve kötü duygulardan canavar. Kolay değil, yine de durduk yere tartışmalar. Aslında gerçek olan kalplerdeki çarpışmalar. Kaybetme korkundan bakışların varken neden uzaklaşıp yeniden bu kadın kendini bana yasaklar?